Bugün Brawl Stars oynayacağız. İşte karakterimiz Spike.
Yeni Spike.
Yeni aldık.
Bir tane kostüm var.
Bakın. Şöyle karakterlerimiz.
Yığıldı. Kaç tane karakterimiz var sayalım mı?
Ama maalesef az kaldırıldı oyundan. Ee, eş kaldırıldı oyundan.
Kaldırıldı mı? Ee,
Ee, bugün e, Brawl Stars oynayacağız.
Aslı keşke almasaydın. Aslı keşke almasaydın. Değil mi? Oyundan kaldırıldığı için belli bir şey olmadı.
Şöyle tek hesaplaşmaya giriyorum Spike'ımızla. Ve e, diğer efsanevi olan Sandy'yi göstermek istiyorum. Uykucu.
Uykucu sende. Bir de bunundan sür kaki.
Ve bunun şeyini göstereyim. Böyle kostüm var.
Ben, ben şunu alacağım, bunu alacağım.
Ama bu, bu daha güzel arkadaşlar bence. Şimdi oyuna geçelim.
Evet, bence bir daha güzel.
Yeni karakter Drago geldi arkadaşlar, biliyorsunuzdur herhalde.
Arkadaşlar biz Bibi alacağız.
Evet.
Bibi anladım. <laughs> Abi mi geldi? Aa.
Allah, internet gitti. Bibican. Allah merhaba. Ee, kızma Bibi. Arkadaşlar şöyle bir challenge koydum. Kutu almak yasak. Aa, Bibi, Bibi, Bibi. Öleceğim, öleceğim Bibicik. Ya Bibicik. Arkadaşlar internetim biraz gitti. O yüzden öldüm. Ee,
Sekizinci aldı. <laughs> Üzülüşüne bak ya.
üzülüş çok güzel ya. Ben ne yaptım diyor. Şöyle geriden oynayalım. İnşallah İnşallah internetimiz gitmez.
Arkadaşlar.
Amin.
Ee,
Evet, Drago çok güzel.
sen bir şey demeyi unuttun arkadaşlar.
Yok.
Kuzey yanımızda.
Evet arkadaşlar, şu an Kuzey yanımda. Ee, duyuyorsunuzdur. Allah, Griff, Griff, Griff ateş etti, gol oldu.
Grif'i alacaktık biz. Nasıl Bibi aldık?
Evet, sen dedin ya.
Grif alalım.
Hem hem hem. Aa! Arkadaşlar.
Kim öldürdü? Ta oradan mı öldürdü seni?
Griff ne ya, nasıl öldürdü bizi?
Grif mi öldürdü?
Evet.
Arkadaşlar üzül çok güzel ya.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni
Bizim efsaneli arkadaşlar bir tane daha efsaneli karakterimiz var. Efsanelikten ben çıkarttım.
gizemli karakter o.
Evet, gizemli karakter efsanelikten ben çıkarttım.
Evet, Otis. Gizemli.
Gizemli karakter. Spike efsanevi karakter.
Arkadaşlar challenge'ımızı unutmayalım. Kutuları almak yasak.
Niye?
Challenge yapacağım.
Kutu al, bir tane alabilirsin ya.
Hmm. Yok.
Senden bir şey olmaz. Kutu alamıyorsun da kaybediyorsun. Ha söyleyeyim. Kutu almıyorsun.
Ya yine o internet gitti. Burada bir rosacık var.
Ama insanlardan çıkan e, jetonunu alabiliyorsun.
Evet. İnsan şey öldürdüğümüz kişiden aldığımız şey. Ya bir git ya.
Arkadaşlar.
Bir git ya.
Beşinci olduk. Ben ne yapayım diyor.
Arkadaşlar bir oynayamadım ya. Çok kötüyüz.
Max mı seçsen? Max mı seçsen?
Ya sen de diyorsun geri ya. Ya. Heh.
Max.
Arkadaşlar şimdi diyoruz.
Bak ben, ben efsaneden bunu çıkarttım arkadaşlar.
Çu çu çu.
Efsaneden çıkarttım.
Kimi alsam?
Frank alsana.
Baz. Baz'ın bu kostümünü çıkardım arkadaşlar. Efsaneviden.
Efsaneden çıkarttım ben.
Evet.
Pislik.
Arkadaşlar ee, bu aslında short çekme short çekmeyi düşünüyordum ama e, sonradan bir değişiklik yaptım.
Dört dakika olmuş ya. Ne ara dört dakika olmuş?
Video çekiyorum. Abi a doğru kutu almıyoruz. Yani kutu alalım.
Olmuyor.
Bu kim lan? He, yeni gelen karakter. O sonunda birisini öldürebildim. Aa, şurada bir adam var. Piu. Al bakayım sulu. Ya sulu kaçma. Pislik sulu.
Su kaçıyor.
Gel buraya, kaçıyor. Hmm, sen görürsün. Al bakayım.
Sen sen bunlar şey mi yapmıştın?
Benden kaçan. Sen kimsin?
Allah kaç kaç.
Hayır.
Keskin nişancı.
Arkadaşlar ya kaçamadım, son anda geldi.
Arkadaşlar koltuktan bizde dört kıyafet var.
Evet, Colt. Jolt. Çıkmamıyor ama.
Zaten herkes beni dinlesin diyor.
Yani. Güzeldi ya, altıncı sıra sonunda. Dur, ay üçüncü sırada ya.
Üçüncü sıra altı ne diyorsun ya? Altı kupa altı.
Altı kupa. Doğru, bir anda kafa. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Onun için özür dilerim. Hastaydım. Sesim biraz kötü çıkıyordu.
Ben de hastayım şu an.
Evet.
Şu an ben hastayım.
Sesim biraz kötü çıkıyordu. O yüzden size <coughs> kalit kaliteli şey olması için ee, evet.
Şimdi ben hastayım. Görüyor musun ya?
Öksürüyorduk. Çok kötü.
Şimdi ben öksürüyorum.
Arkadaşlar bu ara çok fazla öks öksüre, öks şey var. Havalarda pamuk uçuşuyor. Ee, o hastalığa dikkat edin.
Ben gözüme pamuk açtım.
Evet. Gözünüze de dikkat edin.
Allah, orada bir savaş.
Ah tamam tamam. Ah, pislik. Pislik su.
Şu suyu alabilir miyiz acaba?
Pislik sütü. Çinli sütü.
Lan bu ne ya? Al.
Ha gitti ki hemen. Pislik sütü. Uy.
Ölüyordum.
Öl, ölme ölme.
Hayır hayır. Hayır ya.
Kim öldürdü?
Su öldürdü.
Sütü mü? Ya öl, ölmemiş miydi o?
Ölmüştü ya. Öf. Su ya.
Görüyor musun? Böyle yapıyor.
Tamam. Of ya. Hadi. Hadi. Ender. Ver artık gel.
Ender'de hiçbir şey çıkmıyor ya. Ender çok kötü arkadaşlar. Süper Ender sonra e, destansı, sonra gizemli, sonra efsaneli.
Yo. De destansın önünde Süper Ender var. Kim o?
Ya önce Süper Ender, sonra destansı, sonra gizemli, sonra efsaneli.
Ben de diyorum.
Bu ne?
Jackie.
Bu ne bu?
Colt alacağım. Niye bu kıyafet aldık biz?
Bakın dört kıyafet var.
Köpek balığı olmak istiyorum ben.
Koltuktan, koltuğun bir tane kıyafetini ben çıkarttım.
Colt gücü. Colt gücü, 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 Colt gücü. Arkadaşlar robot robot olan olanlara vurmamız yasak.
Bayram abi var onlarda.
Robot karakterlere vurmamız yasak. Yeni challenge. Aha orada, orada Griff, Griff robot.
S iki Robot ki.
Dur bir dakika ya. Daha ne zaman ya?
Robot.
Oha.
Onuncu nasıl? Oha onuncu nasıl ya?
Of. Tekrar oynayalım.
Çok kötü oldu.
Oy.
Abi şey.
Arkadaşlar size uzun da çekmek istemiyorum. Yani sıkıcı olmasını istemiyorum. O yüzden zamanımız kısıtlı.
Bak sekiz olmuş, sekiz. sekiz saat.
Yani sizi de şey yapmak istemiyorum.
sekiz dakika olmuş.
O Brock Bey, Brock Bey hayırlı olsun şeyiniz. Vav, böyle alırım. Piu piu piu.
Arkadaşlar bay bayramınız kutlu olsun.
Ama bayram geçti ki.
He. Kutlamayı unuttuk ya bayramı. Arkadaşlar. Minik bir video mu yapsaydık short bayram.
Aa git bakayım sen. Böyle yok olursun.
Canım çok az.
Arkadaşlar bakın Spike'ın kardeşi yanında.
Canım.
Yani korkma. Korkma.
Yo, Spider'ın kardeşi Colt değil.
Kim?
Daley.
Gaz mı?
Ya üf.
Gaz.
Dur bir sus. Aha orada bir Jackie var. Jackie. Jackie. Jackie Hanım. Buyurun, sizi savaşa davet ediyorum. Bismillah.
Kaç? Kaç? dokuz dakika oldu.
Oo, El Primo.
dokuz dakika oldu.
Beyefendi siz nasıl ne kadar şey alın? Hayır git. El Primo.
El Primo.
El Primo git.
Ay, oy, kaç tane çıkarttık gördün mü?
Oo. Oh, El Primo. Bye bye El Primo.
Birinci olduk.
Bye bye.
Kodla birinci olduk.
Bye bye.
Kaçıncı olmuşuz?
Birinci.
Bir yazmıyor.
Oh. Bir şey olmaz.
On, on, on şey aldık. On kupa.
Oh.
Ay,
Ve oh.
o ne?
Hop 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 hop. Destansı.
Destans.
Uy.
Altın çıktı. Arkadaşlar Spike aldıktan sonra e, elmasımız bayağı azaldı. E,
Evet. Kim alsam, kim alsam, Edgar'ı mı alsam?
hadi.
Edgar.
Edgar'ın da üç kostüm var. Bunu seç bence.
Şunu alamıyorum.
Arkadaşlar bu kostüm çok güzel.
Kat kat. Çat. Elmas.
Elmasın yetmiyor.
Uf, şu çok güzel arkadaşlar. En güzel kostüm bence bu. Dur seçmeyi unuttum ben.
Bakın.
Ya.
Şu, şu an bir tane kostümü değiştirseydin Edgar.
Kara maskeli. Edgar en iyisi. Oh.
Aa, iki tane kırmızı gelelim galiba.
Oh, Dragon mu? Dragon var.
Drago mu? Drago.
Drago var.
Drago var. Gel bak.
Nereden aldınız siz o Drago'yu be? Lan başka Edgar geldi. Ha başka Edgar geldi ya. Burada bir tane Edgar olması lazım kardeşim. Hı.
Edgar, Edgar savaşı.
Lan Drago'yu nasıl öldüreceğiz biz? Arkadaşlar birinci olursam o Drago, Drago, Drago.
Hmm, bak şey. Drago mu? Drago, Drago.
Drago ile ilk savaşımı yapmaktayım şu an. Oraya buz.
Drago. O Drago mu?
Gel bakayım Drago'cum. Seninle azıcık sevişelim.
Drago mu?
Drago'cum. Drago nereye kaçıyorsun sen de?
Üstüne atla, üstüne atla.
Hayır. Uy, Drago'yu öldürdüm.
Aa dur, Drago'yu öldürdün.
Drago'yu öldürdüm.
Drago.
Dın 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 dın.
Drago en güçlü karakter değilmiş ki.
Ama güçlü.
Bir tane Edgar Drago'yu öldürebilmişim vay be. Baz mı? Baz olmaz abi. Baz olmaz. Baz olmaz. Baz olmaz. Arkadaşlar Drago'yu öldürdüm. Buna beş bin like bekliyorum. beş bin like. Ve abone olmadıysanız abone de olun.
Bak iki, o bazı öldürseydik birinci olurduk.
Çok önemli. Drago'yu öldürdüm. Evet ya. Drago'yu öldürdüm. Müthiş bir başarı. Ama o karakter, o adam nasıl almış Drago'yu be? O
Baksana şurasındaki
Drago şeyini çıkarsaydı.
Aa, Crow var bu sefer de.
Lan Crow var.
Aa Spike, iki tane Spike ne yapacağız?
Üç tane var. Üç tane var. Bir tane bir tane de Crow, bir tane Crow, bir tane şey, ha, bir tane Spike çıkalım.
İşte, oha bunlarla ne yapacağız biz? Spike değil. Kostümümüz. Aa orada bir tane daha Spike.
Şurada kim var? Hangi adam orada?
Kar.
Oo, bir Edgar var orada.
Kara askerleri kara koş.
Git bakayım sen. Hmm, başka bir Spike.
Spike orada.
Aba. Abari. Ya niye o kutunun üstüne atladın?
Abartı.
Spike'ın üstüne atlayacak. Gel bakayım sen gel. Ah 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 ah. Ölmek isteme oğlum. O yüzden kaç ol.
Ama o öldürebilirsin. Mod Spike'ım Mo, Spike'ı Mortis öldü. Ha bir tane daha Spike geldi.
Ah ölmedi. Ya bu Spike ne zaman bitecek? Aa, bu sefer de Leon çıktı. Ya Spike bitiyor, Leon geliyor.
<laughs> Spike, Crow var, Leon var, Spike var.
Aa, size...
Oha bunlarla ne yapacağız ya?
Oha! El beş yüz tane.
Oha Mortis. Beş tane.
Yok ya. İyi, hadi artık bak. Hop hop. O güzel.
Gizemli.
Efsane mi çıksın ne olur ya.
Gizemli.
Karakter çıksın ne olur. Karakter. Aa bu kostüm.
Aa güzel güzel güzel. O kostüm.
Uf, çok güzel.
Çok güzel. Hemen onu seç. Seç.
Lan. Abi ya.
Hadi boyu seç. O kostüm seç. Gümüşü de vardı.
Bu.
Gümüşü de vardı.
Ama arkadaşlar bunu sakın almayın. Çok kötü. Hiç işe yaramıyor.
Evet.
Bunun yerine karakterlerinizi güçlendirin yani.
Evet. Bunun yerine, bunun yerine Spike'ını alın. Bakın bu gümüşün yerine Spike alın. Gümüş Spike çok iyi.
Hayır. Onun yerine karakterlerinizi güçlendirin.
Evet.
Hiper şarj açın.
Adamın ismi kalp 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 kalp.
Uy.
Bu kim? Sen kimsin? Aa, Bibi'ymiş. Bibi Hanım.
Bibi.
Bibi Hanım buyurun, sizi savaşmaya davet ediyorum.
<laughs>
Aa, pam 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 pam.
Pam.
Pamcık pamcık pamcık. Pardon pam.
<laughs> Pam.
Çöktük. Senin gibi o karakter olmaz.
Kartal.
See you.
Okula yağdırıyor kartal.
Kim alacağım biliyor musun?
Max. Gizemli Max. Sümüklü Hakan. Sümüklü Hakan. Sümüklü Hakan.
Piş, piş diye uyuyor.
Hem uy uyu sümüğü Hakan. Ka kaç, kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş.
Evet.
Kapatalım.
Oo, Lili var.
Leon var, Leon var, Leon var, Leon var.
Lili Lili. Lili Lili Lili.
Leon var, Leon var. Leon var.
Ben niye sahneyi seçtim ya? Aa, orada bir ya oraya sığma. Git bakayım sen. Ablana saygılı ol. Hı. Hmm, saygılı ol bakayım. Azıcık saygılı ol. Kızlara el kaldırılmaz. Lan Bibi Leon aldı. Oh my god. Tabii alırdı bizi.
Biz de aldı. Kapatalım videoyu.
Ay. Arkadaşlar. Hmm.
Bugün başarısız olduk.
Evet, biraz başarısızlık.
Ama
Son bir maç yapalım.
tamam.
Onda. Yok, son iki, bir, iki maç. Birisi Edgar, birisi Spike olacak. Bunda robot olanlara vurmamız yasak.
Ben az, ama Drago'yu öldürdük ha.
Evet. Aa,
Lil var.
robot değil. Hiç hepsine vurabiliriz arkadaşlar. Çünkü hiç robot yok.
Robot var.
Robot yok. Robot yok. Grif.
Tüy falan yok.
Grif. Allah.
Grif robot mu?
He?
Grif robot mu?
Hayır.
Robot.
Değil.
Değil. Grif var mı?
Değil.
Var mı Grif peki?
Var. Lan.
Ez var arkada. Yok önünde.
Şu elimizi bir alabilir miyim?
Alamazsın. Yaklaşma. Ezin bizde e, bir iki iki kıyafeti var. Bir bu bir de şey. Alper'in var. <laughs> El, Alper'in böyle dans edeceğiz. Öldür onu. Alper'in hiç bize vurmadı.
Bay bay. Evet, o bizimle arkadaş olmak istedi ama ben reddettim. Aa, çok şey.
Hayır o da bir tane daha.
Şunları hepsini toplasam. Aa, aç bir Edgar geliyor. Mış, mış, mış.
Oha kaç jeton topladım abi.
Dur şunları da alayım da. Oo gel. Kim geliyor lan karşıma? Lili. Gel bakayım karşıma. Lili, Lili Can, Lili Can.
Bunu da aldık.
Uy, canımız şu an yakıyor arkadaşlar. Aa, Nita mı? Nita mı? Nita mı bana verdin ya? Ya bu Nita'yı mı verdin? Kötü Nita.
Ayı geldi.
Ay geldi ama ben yine birinciyim. Uy. Evet.
On kupa. Bir, bir tane kaldı. Bak.
Evet. Onu da Spike'la kullanacağım. Ve uuu. Piu. Oh çok iyi. Spike. Spike. Bu sefer Spike'ın diğer kostümüyle oynayacağım.
Bir El Primo oluyor. Bütün karakterler oluyor. Bir tane de kağıt adam oluyor.
Evet ya.
Arkadaşlar.
Düşünsene Leon oluyormuş.
Kral oluyormuş.
Fiu fiu fiu. Spike adam.
Spike oluyor.
Aa ayo.
Aa, Spike var bir tane.
Nita nice oldu.
Aa, El Primo. El Primo. Aynı El Primo mu? Alili var gene.
Lilican, Lilican, Lilican. Ya Lili gelme. Gelme üstüme. Lan Lili de.
Artık videoyu kapat.
Arkadaşlar görüşürüz. Ee, bu video yirmi dakika oldu. Eğer izlerseniz çok sevinirim. Kanala e, abone olun ve Drago'yu öldürmemizin uğruna beş bin like bekliyorum sizden.
beş bin like.
Görüşürüz. Bye bye.